Altılıganyan.com'da oynamak için çok sebep var. Sürpriz kampanyalar, çoklu kupon seçeneği, limitsiz fırsatlar, oyna ve takip et özelliği, uzman yazarlardan hazır kuponlar ve daha fazlası Altılıganyan.com'da.
Merhaba At Koşar Baht Kazanır TV izleyicileri. 19 Haziran 2025 Perşembe 10 Koşulu Ankara programını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Yorumlara geçmeden önce her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı, eğer kanala abone olmadan izliyorsanız sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın videoların altına mutlaka yorum atmalarını özellikle rica ediyor. Yine katıl üzerinden de destek verecek dostlarımızın altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birini seçerek kanala destek verebileceğini hatırlatıyor. Videolarımızın altılıganyan.com katkılarıyla gerçekleştiğini hatırlatarak 10 koşulu Ankara programını yorumlamaya başlıyoruz. Günün birinci koşusuyla birlikte saatlerimiz 13.30'u gösterdiğinde birinci altılı ganyan'da başlangıç mücadelesi olan 3 yaş İngiliz Right Handicap 15 bir mücadeleyle başlıyor. 1600 çim pistte 6 ismin start alacağı bir koşuda baktığımızda ön tarafa hamle yapacak isim olarak 3 numaralı Berhudar'ı görüyorum. Biraz da 6 numaralı Maximus Wolf ön tarafa hamle yapabilir. Ön grubun hemen arkasında konumlanacak Off the Storm ve Karain Aslanı şeklinde bir gidişat olacağını düşünüyorum. Ben 2+1 3 isimli geçen ilk sıradan da son iki startına çim piste çıkınca yine etkili performanslar sergilediğini gördüm. Özellikle son ikincinin ardından 28 günlük bir araya giden ve yapmış olduğu 1003.8 sonu 24.7'lik işindeki görüntüsünde gayet sağlıklı gördüğüm Gökhan Kocakaya idaresindeki 5 numaralı Karain Aslanı benim sizlere ilk sıradan önereceğim isim olacak. En ciddi rakibin ise kazandığı yarış sonrası gene iyi durumunu koruyan 3 numaralı Berhudar olmasını bekliyorum. 5-3 ekonomik kurgular için yeterli olabilir. Bu iki safkanla bu koşuyu geçebilirsiniz ama ben takip atım olan 1 numaralı My Reinhardt'tan da ısrarla bahsedeceğim sizlere. Koşmuş olduğu yarışlar aslında bu grubun üstünde isimlerle mücadele etmişti ama bu start almış olduğu koşularda beklentilerin biraz altında kalmış bir isim. Bugün başarılı apranti Ertuğrul Can Kılıç idaresinde start alacak safkanın son iç pistteki 855 sonu 27.5'luk işindeki görüntüsüyle bugün farklı bir performans göstermesini bekliyorum. Eğer biraz koşu daha erken şekilde süratlenmesi halinde sonlardaki etkili hücumuyla bugün özlediği birinciliğe kavuşabilir. Ben bir numaralı My Reinhardt'ı da geniş kurgularda muhakkak değerlendirmenizi önereceğim. 5-3 çizgi 1 günün birinci koşusunda benim önereceğim 3 isim olacak sevgili dostlar. Geçelim günün ikinci koşusuyla birlikte saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde birinci beşlik ayında başlangıç mücadelesi olan 2 yaş İngilizlere ait maiden mücadele 1200 çimde 8 ismi start alacağı bu koşuda 7 numaralı Guena'nın start almayacağını görüyoruz. Büyük ihtimalle 6 numaralı Night Love'ın da ben koşudan çıkabileceğini düşünüyorum. Cumali Avli'nin uzun süredir at binmediğini ve sadece idmanda at çalıştırdığını düşünürsek bu safkanın da start almasını bekliyorum. Ben 3 ismi ayrımsız şekilde önereceğim. İlk sırada tabii ki koşmuş olduğu 3 yarışında yarışı ile grubun en tecrübeli ismi ve koştuğu her yarışta aşama kaydeden bir isim olan 3 numaralı Rabovo ile başlayacağım. Vedat Abişi dersinde start alacak safkanın son yaptığı biri 4.3 sonu 25.6'lık işiyle artık kazanacak kıvama geldiğini düşünüyorum. Her geçen gün artan formuyla bugün birinciliğin en kuvvetli adayı. Öncelikli rakibinin 5 numaralı Şeker Aslan olmasını bekliyorum. Gökhan Kocakaya dersinde start alacak safkan yarış hayatının ilk starttaki 5.'nin ardından idman pistinde bu aralar farklılaşan bir isim. Özellikle son yaptığı 851.5 sonu 25'lik işindeki görüntüsünü ben çok beğendim. Dıştaki safkan ve rakibine oranda bence oldukça kolay ve sonlarda galop arkadaşından kurtulup çok bence gösterişli ve güzel akışlı bir galoba imza atan safkanın gördüğü yarışta kazandığı koşu tecrübesiyle bugün muhakkak kuponlarda yer bulması gereken bir diğer isim olarak sizlere 5 numaralı Şeker Aslan isimli safkanı da ikinci sıradan önereceğim. Daha sonra önereceğim diğer bir isimse 4 numaralı Sincero olacak. Hışman Çizgi dersinde start alacak safkan henüz 7 gün aradan sonra piste çıkacak bir isim ama gördüğü yarışta bence koşu tecrübesi kazanmış bir isim. Bugün bu safkandan da bir performans bekliyorum ben. 3-5-4 benim ayrımsız bu koşuda önereceğim 3 isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün 3. koşusuna. Saatlerimiz 14.30'u gösterdi. Birinci dörtlük ayında başlangıç mücadelesi olan 3 çıkar İngilizlere ait handikap 15 bir mücadele 2000 metre kumda 8 ismin start alacağı bu koşuda 2 artı 2 4 isim önereceğim. İlk sıradan da 3 numaralı Godspeed'le başlayacağım. Bu safkan son iki startta kum piste çıkınca bir birincilik, bir ikincilik elde etmişti. Bugün son koşularına göre biraz artan kilosu var ama Gökhan Kocakaya gibi bir isimle start alacak safkan yapmış olduğu son Kocaeli'ndeki 38.5 sonu 24.6'lık işindeki görüntüsüyle bu kez bu rakipler yanında her ne kadar ağırlaşan sikletine rağmen birinciliğin en kuvvetli adayı ben önde önereceğim. En ciddi rakibin ise 7 numaralı Güntürk olmasını bekliyorum. Bu safkan son koşusunda çim pistte bile bence fena olmayan bir performans sergiledi. Bugün sevdiği pist ve mesafede muhakkak yarış biraz erken sürate binerse düzlükteki etkili hücumuyla kendine şans yaratacaktır. 3-7 benim ekonomik kurgular için olmazsa olmaz iki isim ama çizgi arkasında iki isimden daha bahsetmek istiyorum. Bunların başında 6 numaralı Fortunello geliyor. Ve bu safkanın son başarısı yarışını ben kesinlikle ölçü almıyorum. Bu safkanın hayatında bir kez Görüyoruz Ankara pistine geldiğini ve orada da geçtiğimiz sene hemen hemen aynı koşu 18 Haziran 2024 tarihinde Furkan Çetin'le koşup 2.12.98'lik bir performans sergilemiş ve o koşudan dördüncülükle ayrılmış bir isim. Tam bir sene aradan sonra tekrar bu koşuya gelecek Safkan'ın Hışman Çizik idaresinde ben şanslı olabileceğini düşünüyorum. Geniş kurgularda değerlendirelim. Son sıradan da 2 numaralı Ceyhan Serdar'ı diyeceğim. Arka arkaya kazandığı yarış sonrası son startında beklentilerin bayağı altında bir performans sergiledi ama bugün son günlerin başarılı aprantisi Salih Çelik idaresinde koşuya eğer ön tarafta tempo verecek isim olmazsa liderliği alıp bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izletmeyi deneyecektir. Son iç pistteki 641.9'luk işindeki sağlıklı görüntüsüyle ben geniş kurgularda bu isme de yer verme taraftarıyım. 3-7 çizgi 6-2 günün 3. koşusunda benim önereceğim 4 isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün 4. koşusuna, saatlerimiz 15'i gösterdiğinde 7'li plasenin ve 1. üçlük aynında başlangıç mücadelesi olan 4 yaş Araplara ait şartlı 4 bir yarış yamak birlere ait 1600 metre çimde 6 ismin start alacağı bu koşuda 2 numaralı Luxor Boy ve 6 numaralı Atlı Queen'in ekür olarak mücadele edeceğini görüyoruz. Koşuya baktığımızda ön tarafta Direkli Ası'nın liderlik hamlesi gelebileceğini düşünüyorum. Keza yakın takip edecek olan 1 numaralı Tahayyül olacaktır ve ekürlerden de 6 numaralı Atlı Queen bence biraz ön tarafa hamle yapacaktır. Ben birinci altılı ganyan üzerindeki bankom benim bu koşu olacak. Her ne kadar 5 gün arayla tekrar start alacak olsa da bu yıl aradan sonra çıktığı ilk yarışındaki performansını beğendiğim son startında bence uzun mesafe nedeniyle çok etkili olamadığını düşünüyorum. Bugün çok daha lehine mesafede start alacak olan ve başarılı aprantisi Mehmet Ali Akköpek giderse ki 2 numaralı Luxor Boy'un ben bu rakiplerini mağlup etmesini bekliyor ve birinci altılı ganyanda siz At Koşar Baht Kazanır TV izleyicilerine özellikle 2 numaralı Luxor Boy'u banko olarak öneriyorum sevgili dostlar. Ve gelelim günün 5. koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanında başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı Araplara ait handikap 21 mücadele 1900 metre çimde 8 ismin start alacağı bu koşuda koşu gidişatına baktığımızda ön tarafta Düldül ve Asilmir'in biraz hamle yapmalarını bekliyoruz. Hafif kilonun avantajlarıyla bu safkan ön tarafta biraz koşuyu süratlendirmek isteyeceklerdir. Bu grubun hemen arkasında konumlanacak 1 numaralı Azimli de 3. sırada bence gidecektir ve 800'den itibaren koşunun ciddi bir şekilde süratlenmesini bekliyorum ve ben bu süratin 4 numaralı Girdobunoğlu'na oldukça yarayacağını düşünüyorum. İstikrarlı performanslar sergiliyor. Kabakum'da, çimde, sentetikte hep Devamlı tabelanın içerisinde yer bulan bir safkan. Ahmet Çelik tekrar binmesiyle bu safkanın da son yapmış olduğu İstanbul'daki 640.8 sonu 27.3'lük işle Ankara'ya iyi durumda gittiğini gördüğüm safkanı ben ön planda önereceğim. Öncelikle rakibi her ne kadar ağır kilosu olsa da son startlarındaki performansıyla tekrar eski formunu bulduğunu gördüğüm bir numaralı Azimli diyeceğim. Salih Çelik idaresinde Girdab'ın bence en ciddi rakip olacaktır. 4-1 ekonomik kurgular için yeterli olabilir bu iki safkanla geçmek isteyebilirsiniz. Çizgi arkasında yine bu aralar çok sık koşmasına rağmen yine de yakalamış olduğu formu koruduğunu gördüğüm 6 numaralı Asil Meri gene uyum sağladı aprantisi Ertuğrul Can Kılıç idaresinde kuponlara yazalım. Son sıradan da son iki çim startını ben gayet tatminkar buldum. Bugün 50 kilo gibi bomboş bisikletle start alacak olan Mert Ali Solmaz idaresindeki Cazgır Yaşar'dan da bence tatlı bir sürpriz gelebilir. Bu safkanı da geniş kurgulara son sıradan değerlendirelim. 4-1 çizgi 6-8 ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan günün 5. koşusunda önereceğim isimler olacak sevgili dostlar. Ve gelelim günün 6. koşusuna. Saatlerimiz 16'yı gösterdi. İkinci beşlik ayında başlangıç mücadelesi olan 4 yaşlı Araplara ait handikap 15 1400 kumda 11 ismin start alacağı bu koşu 3+2 toplam 5 isimle buraya geçmeye çalışacağım. İlk sıradan da 5 numaralı Azerbaycanlı ile başlayacağım. Son startında gene ön planda önerdiğim bir isimdi ama rakibine biraz fazla avans verdiği için sonlarda farkı oldukça azaltsa da ancak ikincilik elde eden Safkan bugün Gökhan Kocakaya idaresinde yine ön tarafta Dragster'ın, Top Tier'ın bence ön tarafı süratlendirmesini beklediğim bu koşuda mutlaka yerini iyi alması halinde etkili düzlük sprintiyle sonuca gidecektir. Son idman pistindeki görüntüsü de gayet iyi. Yine Ankara'da yaptığı 640.7 sonu 26.4'lük işiyle bu koşuya iyi durumda gelecek Safkan'ı ön planda değerlendireceğim. Daha sonra 6 numaralı İskital diyeceğim. Bu Safkan'ın her ne kadar sentetik pistte biraz daha başarılı performanslar sergilemiş olsa da son üçüncülüğe toparlanmaya başladığını gördüğüm ismi Mehmet Akgöz idaresinde muhakkak ben ikinci sıradan değerlendireceğim. Daha sonra son koşusunda stili dışında koşup beklemeyi tercih ettiği için beklenen performansı sergileyen bugün ön tarafa çıkması halinde her ne kadar sikleti ağır da olsa düzlüğe pres yemeden 1-2 boyunda dönmesi halinde bir numaralı Dragstar'dan Pişman çizgi idaresinde bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. O nedenle bu safkanı da 3. sırada önereceğim. 5-6-1 benim ekonomik kurgular için öncelikli önereceğim 3 isim ama çizgi arkasında 3 numaralı Yılma Kızım. Bu safkanın da son başarısı yarışını ben ölçü almıyorum. Eğer ön tarafta biraz erken sürati olursa sonlarda etkili gelebilir. Salih Çelik idaresinde geniş kuponlarda yer verelim. Son sıradan da her ne kadar 117 gün bir aradan gelecek olsa da bu pist ve mesafede başarılı performansları bulunan bir isim olan 7 numaralı Kader Gücü'nü de Eray Çizik idaresi son galobunda Eray Çizik nezaretine yapan Safkan'ın dişlik yarışıyla farklı bir performans gösterebileceğini düşünüyorum. Son sıradan da bu ismi önereceğim. 5, 6, 1 çizgi 3 ve 7 birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan günün 6. koşusunda önereceğim 5 isim olacak sevgili dostlar. Geçelim günün 7. koşusuna, saatlerimiz 16.30'u gösterdiğinde ikinci dörtlü ganyanın da başlangıç mücadelesi olan 3 yaşlı Araplar ait şartlı 3 mücadele 1300 çimde 6 ismin start alacağı bu koşuda ben bir numaralı Ünlü At'ın ön tarafa hamle yapmasını bekliyorum. Bir startla birlikte İstanbul'daki son yarışında ön tarafa çıkamadığı için ve dışarılarda kaldığı için virajı dönmekte biraz zorlanan Safkan bugün Ankara çimde de kazanmıştı. Mevcut olan bir isim bugün bir startla birlikte öne çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. Ama ben ilk sıradan 4 numaralı Tuna Adam'la başlayacağım. Bu safkanın özellikle son yarışındaki performansı oldukça parlak. 1.19'luk performansıyla ve güzel bir birinciliği imza atan ismin uzayan mesafenin çok daha lehine olduğunu düşünüyorum. Yapmış olduğu 856.7 sonu 28.5'luk gene bugünkü birincisi Fesih Çetinbaşı dersindeki galobundaki sağlıklı görüntüsüyle benim favorim ama bir numaralı Ünlü At bence en ciddi rakip olacaktır. Dediğim gibi ön tarafa çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir bizlere Salih Çelik idaresinde Tuna Adam'ın en ciddi rakibi olacak. 4-1 benim ekonomik kurgular için öncelikle önereceğim iki isim ama çizgi arkasında yarış hayatının ikinci startını kazanırken ki göstermiş olduğu mücadeleyle iyi bir karakter ortaya koyar. Daha sonra 33 günlük bir araya giden ama idman pistteki hazırlıklarındaki görüntüsünde oldukça sağlıklı gördüğüm 3 numaralı Katı Cesur diyeceğim. Bu safkan Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak ve yapmış olduğu son işindeki bu akışlı görüntüsüyle bu koşuya iyi hazırlandığını gözlemlediğim safkanın, bu iki safkanın eksik ya da kötü koşması halinde devreye girebilecek isim olarak sizlere çizgi arkasında önereceğim. 4-1 çizgi 3 günün 7. koşusunda benim önereceğim 3 isim olacak sevgili dostlar. Ve gelelim günün 8. koşusuna, saatlerimiz 17'yi gösterdi. İkinci üçlük aynında başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı Araplar şart 4 mücadele 1500 kumda 8 ismin start alacağı bu yarışta benim ikinci altılı ganyan üzerindeki bankom olacak. Biraz büyük ihtimalle cazip konumda çıkacaktır. Yani 3. at veya 4. at pozisyonunda çıkabilir bu isim. Koşuya baktığımızda ön tarafta 2 numaralı Megastar, 7 numaralı Erkşan ve 6 numaralı Tumbul Çiçeği üçlüsü ön tarafa hamle yapabilecek isimler gibi gözüküyor. Eğer bu üç isim erken bir koşuyu süratlendirmesi durumunda son yarışını kazanırken buradaki rakiplerinden birkaçını geçme başarısı göstermiş olan 3 numaralı Gürayhan'ın Vedat Abiş idaresinde yine etkili düzlük sprintiyle ben bu yarışı kazanmasını bekliyor. Ve ikinci altılı ganyanda sizlere günün bankosu olarak 3 numaralı Gürayhan isimli safkanı önereceğim sevgili dostlar. Ve geçelim günün 9. koşusuna, saatlerimiz 17.30'u gösterdi. 2 yaşlı İngilizlere ait maiden mücadele 1200 çimde 8 ismin start alacağı bu koşuda 9 numaralı Guereme'nin start almayacağı gözüküyor.
7 safkan o nedenle koşuya katılacak. Ben 2 artı 1 3 isim önereceğim ve ilk sırada yarış hayatına bu koşuyla başlayacak bir isim olan 5 numaralı Snow Leopard isimli safkanla başlayan bir Native Gun temsilcisi. Anne hattına baktığımızda Mara Despina çim pistte oldukça başarılı performanslar sergilemiş bir safkanın anne kardeşi kim bu isimler? Can Reis ve Ginny Wesley. Ginny Wesley sentetik pistte de başarılı performanslar sergileyen bir isim ki Can Reis Burgaz gibi safkanı geçme başarısı göstermiş nadir isimlerden bir tanesi. Ben idman pistindeki hazırlıklarında çok çok iyi gördüm bu safkanı. Özellikle yaptığı son 850.6 sonu 24.7'lik işindeki çok akışlı görüntüsüyle yarış hayatına kazanarak başlayabileceğini düşünüyorum. Bu kır safkanın idman pistteki bu görüntüsüne ben bayıldım. Oldukça akışlı görünen bir safkan. Ben pişkin bir isim olduğunu düşünüyorum. Bir startla birlikte ön tarafa çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışı bile izletebilir ilk yarışında. Benim sizlere önereceğim net favorim. Öncelikle rakibinin 1 numaralı Bolide olmasını bekliyorum. Bu safkanda yarış hayatının ilk startında ayağına biraz serilik yapmıştı. Son metrelerde temposu düşüp koşudan üçüncülükle ayrılmıştı. Bugün Ahmet Çelik'le start alacak safkan gördüğü yarışta kazandığı koşu tecrübesiyle ikinci sıradan önereceğim sizlere. 5-1 ayrımsız yazılması gereken iki isim çizgi arkasında yine yarış hayatının ilk startında sentetik pistte koşup daha sonra çıktığı ikinci yarışta çim pistteki üçüncülüğünü gayet tatminkar bulduğum bugün Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak olan 2 numaralı Desas Parados benim sizlere çizgi arkası önereceğim isim olacak. 5-1 çizgi 2 günün 9. koşusu önereceğim 3 isim olacak sevgili dostlar. Ve gelelim günün 10. ve son koşusuna, saatlerimiz 18'i gösterdiğinde Çaşlı İngiliz Right satış 2 bir mücadele 1500 kumda. Baktığımız zaman 16 ismin start alacağını görüyoruz. 12 numaralı Prenses Kali ve 15 numaralı Star of Day ekür olarak mücadele edecekler. 3 artı 2 5 isim önerdim ama yer alan dostlarımız bu koşuya mümkün olduğunca fazla at yazabilirler. İlk sıradan da 4 numaralı Smart Clem'le başlayacağım. Son startında susturucu arkasındaki ikinciliğini gayet tatminkar buldum. Bugün Ahmet Çelik'le start alacak safkanın yine ön tarafta gidecek isim olması halinde hemen onun arkasına yatıp düzlükte yapacağı ataklarla koşuyu kazanmaya çalışacaktır. Benim ön planda önereceğim ilk isim. Daha sonra eğer koşu çok erken bir şekilde sürate binerse ve idman pistteki görüntüsünü yarışına yansıtması halinde 7 numaralı Prenses Emika'dan ben bugün için etkili bir performans bekliyorum. Bugünkü birinci Halil Parlı'da lidersinde yaptığı 850 sonu 24.8'lik işindeki görüntüsüyle bugün etkili bir performans göstermesini bekledim safkanı. Çizgi önünde ikinci sırada önereceğim. Daha sonra son koşullarında çim pistte start alan kumdaki yarışlarının da gayet iyi olduğunu bildiğim 5 numaralı Turbo Fanı diyeceğim. Hışman çizgi dersinde start alacak safkanın eğer koşu da biraz sürat olursa gene sonlardaki etkili hücumuyla bu safkanda kendine şans yaratacaktır. 4, 7, 5 ekonomik kurgular için olmazsa olmaz 3 isim. Çizgi arkası 2 isim daha önereceğim.
Bunlardan ilki 12 numaralı Prenses Kali. Bu safkanın da son üçüncüyle toparlanmaya başladığını gözlemlediğim isimlerden bir tanesi. Bu yarışı yapmış olduğu iç pistteki 600'ü 39.4'lük işinde her ne kadar derece bakımından iyi bir dereceli iş sergilemesi de pistteki sağlıklı görüntüsüyle ekürüncüsünün ön tarafta koşuya biraz sürat vermesi halinde sonlarda etkili gelir. Bu safkandan geniş kurgularda şans verilmeli. Son sıradan da yine cazip konumda bir isim olmasını bekledim. 16 numaralı Gold Set diyeceğim. Her ne kadar çim pistte daha iyi performanslar sergiliyormuş gibi gözükse de kum pistte de koştuğu yarışlardaki performansı iyi. Bugün bir start ve 50 kilo gibi bomboş sikleti var. Son yaptığı 1000 metrelik işindeki sağlıklı görüntüsüyle bugün sürpriz yapabilecek isim olursa bu ismi değerlendirmesi taraftarıyım. 4-7-5 çizgi 12 ve 16 günün kapanış mücadelesi olan 10. koşuda benim sizlere önereceğim 5 isim olacak sevgili dostlar. Böylelikle koşu yorumlarını tamamladık. Videoyu sonlandırmadan önce yine hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı, eğer kanala abone olmadan izliyorsanız sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yine kanala destek vermek isteyen dostlarımızın videoların altına mutlaka yorum atmalarını, katıl üzerinden de destek verecek dostlarımızın altın, gümüş ve bronz üyeliklerin yanı sıra diğer üyelik seçeneklerden seçerek kanala destek verebilirsiniz. Videolarımızın altılıganyan.com katkılarıyla gerçekleştiğini hatırlatıyor. 10 koşulu Ankara programında herkese bol şanslar diliyorum.